Olamaz, olamaz, olamaz. Of ya, ilk iş günüme de geç kaldım. Umarım balıkçı abi kızmaz bana. Neyse şöyle kapıyı çalalım bakalım. Balıkçı abi, balıkçı abi. İçeri girebilir miyim?
Gir bakalım.
Balıkçı abi kusura bakma ya. Sabah uyanamamışım. Geç kaldığım için özür dilerim. Biliyorum bu benim bugün ilk iş günüm ama geç kaldım. Özür dilerim. Lütfen bana iş ver.
Hmm, tamam, bu seferlik mahsus sıkıntı yok. Al bakalım, oltan burada. Toplam yirmi tane bana balık getirmen lazım. Akşam altıya kadar saatin var. Akşam altıya kadar tam yirmi tane balık getirirsen sana on elmas veririm. Anlaştık mı?
Anlaştık balıkçı abi. Tamamdır. E, toplam yirmi tane balık. Umarım tutarım. Hiç balıkçılık yapmadım.
Balıkçılık yapmayı biliyorsun değil mi? Öğreteyim mi sana?
E, yok yok balıkçı abi, ben biliyorum. Hiç sıkıntı yok.
Tamamdır bakalım evlat. Hadi bakalım rastgele.
Rastgele abi, rastgele. Oo, umarım bugün saat altıya kadar yirmi tane balık tutmayı başarırım. Eğer tutamazsam vallahi beni kovarlar buradan. Neyse bakalım. Hadi umarım tutarım balığımı. Şöyle atıyorum, oltamı atıyorum. Aa, of ya, atamadım. Hmm, hiç balıkçılık yapmadım ki. Ben nereden bulaştım bu işe anlamadım ya. Hadi bakalım bu sefer atmayı başaracağım mı? Aa! Woohoo! Attım. Hadi bakalım gelin balıklar, gelin balıklar.
Hayır, olamaz, hayır, olamaz.
Ha?
Lütfen çekin oltanızı, lütfen.
Aa, sen de kimsin? <gasps> Bu bir deniz kızı. Ee, pardon, özür dilerim, özür dilerim. Aa, bir dakika, olta çekiyorum. Aa, çok özür dilerim. Ee, bir şeyin var mı?
Iıı, canım, canım çok yandı. Sen, sen ne yapıyorsun o elindeki oltayla?
Ee, balık tutmaya çalışıyorum deniz kızı, ne yapayım? Eğer yirmi tane balık tutarsam bana on elmas vereceğini söyledi patronum.
Hımm, on elmas mı? Ama arkadaşlarım, arkadaşlarım on elmastan daha değerli. Lütfen balık falan tutma.
Nasıl yani? Aa, senin arkadaşların mı balıklar? Peki ya sen balıklarla konuşabiliyor musun deniz kızı?
Evet, elbette konuşuyorum. Benim dünyam, eee, suyun altında gerçekleşir. Orada ahtapot arkadaşlarım, balık kardeşlerim var.
Vay canına, gerçekten de çok havalı. Yani sen o zaman suyun altında da nefes alabiliyorsun. Vay be, keşke ben de deniz kızı olabilseydim. <laughs> E, bu arada ismin ne senin deniz kızı?
E benim adım Gökçe. Gökçe Deniz Kızı derler bana. Senin adın ne?
<laughs> Benim adım da Gürol. Tanıştığıma memnun oldum. E, çok güzel bir deniz kızısın gerçekten de.
<chuckles>
Vay canına, kuyruğun falan da efsane gözüküyor.
Sen de çok iyi bir insana benziyorsun. Deniz altındaki yaşayan arkadaşlarım insanların kötü olduğunu söyler. Balık avladıklarını, deniz kızlarını avladıklarını ama sen beni rahat bıraktın.
Evet, deniz kızını avlıyorlar. Aslında deniz kızını tutanlar çok para kazandığını söylüyorlar. Ne bileyim, bir tane deniz kızı beş bin elmas ediyormuş.
Hı hı.
Düşünsene, beş bin elmasım olsa hayatım değişir. Çok zengin olurum gerçekten.
Evlat, ne yaptın bakalım? E, tutabildin mi balıkları?
Aa, Balıkçı geliyor, balıkçı geliyor.
Ha?
Saklan saklan saklan, seni görmesin, seni görmesin.
Tamam, tamam, saklanıyorum.
Ee, efendim balıkçı abi.
Ne yaptın? Tutabildin mi bakalım balıkları? Gördüğüm kadarıyla büyük bir balık gördüm burada sanki.
Ee, büyük balık mı? Yok abi ya, ne balığı?
Ne bileyim, kuyruğu koskocamandı. Camdan yani gördüm. Ee, tuttun değil mi?
Yok abi, balık falan tutmadım yani. Ee, hiçbir şey tutmadım. Allah görmesin. Ee, neyse balıkçı abi, ben burada balık tutuyorum, tamam mı? Hadi beni rahatsız etme ya.
Hmm, iyi tamam. Benden bir şeyler saklıyorsun gibi ama sanki.
Yok abi ya, senden ne saklayacağım? Balık tutsam sana getiririm tabii. Para kazanacağım yani.
Hmm, iyi tamam. İki gözüm üzerinde. Haberin olsun. <laughs>
Ee, görüşürüz abi. Neyse ben balık tutmaya devam edeyim. Ee, orada mısın? Orada mısın deniz kızı? Heh.
Buradayım. Ha, beni ele vermedin. Sana çok teşekkür ederim.
Ne demek? Eğer seni görseydi büyük ihtimalle seni avlardı ve sonra satardı Gökçe.
Imm, çok teşekkürler. Sen çok iyi bir insansın. Iıı, sana sana sualtını göstermemi ister misin? Seni evime götürürüm.
Nasıl yani? Gerçekten? Oha! Beni beni dünyana mı davet ediyorsun? Denizaltı dünyasına. Bu gerçekten çok iyi olur. Ama ben bir insanım. Su altında nefes alamam ki.
<chuckles> Bunu çok iyi biliyorum. Bekle, bende bir şey olacaktı. Iıı, işte şurada. Bak, bu iksiri içtikten sonra suyun altında da nefes alabiliyorsun.
Oo, vay canına. Su altında nefes alma iksiri. Tamam olur. Bunu içersen demek ki suyun altında nefes alabileceğim. Olur tamam, içeyim bakalım. Oh, yani artık suyun altında nefes alabilir miyim? İksiri içtim Gökçe.
Evet, alabilirsin. Hadi bakalım benimle gel. <chuckles>
Oo, bekle yanına geliyorum. Umarım nefes alabilirim. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Aa, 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 vay canına. Nefesin altında. Aa, nefes alabilirim suyun altında. Ve seninle konuşabiliyorum.
Evet, konuşabilirsin. Bu iksir buna yarar. A, merhaba ahtapotcuğum. Nasılsın bakalım?
Ya Gökçe, sana kaç defa söyleyeceğim şu insanlarla konuşma diye, başını belaya sokacaksın. Benden sana söylemesi, bu çocuk daha demin bir tane balık tutmaya çalışıyordu. Eğer seni tutarsa senin o kuyruğunu tam iki bin elmasa satar. Benden sana söylemesi, bu insanlardan uzak dur.
Of, ahtapot ne konuştun ya? Aaa, neyse, hadi gel seni eve götüreyim.
Ha?
Onlara aldırma.
Bir şey mi dedi? Ben anlamadım.
Iıı, sen tabii, sen anlamazsın. Iıı, şey, boş ver, senin çok iyi bir insan olduğunu söyledi. <chuckles> Neyse, hadi gidelim.
Ha. <laughs> Ben de ahtapotları çok severim. Gelsene buraya ahtapot. Seni seveceğim. Kucağıma alacağım seni.
Aa, olamaz, bir tane insanoğlu beni kovalıyor. İmdat! Deniz polisi yok mu? Deniz polisi neredesiniz? Aa!
Iıı, şey, ııı, aslında, ııı, bu çok iyi bir fikir.
Buraya gel ahtapot. Seveceğim seni.
Fikir değil. Iıı, istersen boş ver. Iıı, çok da hoşlanmadı gibi. İşi varmış da gitmesi lazım. Aman sen de ne bağırıp duruyorsun ahtapot ya?
İnsanoğluyla konuşma kızım, konuşma işte. Allah Allah, bir gün kafana dank edecek ama o zaman çok geç olacak senin için.
Ha, neyse ne konuştuğunu anlamıyorum.
Hımm.
Hadi gel bakalım Deniz Kızı Gökçe. Bana evini göster, merak ettim.
Hadi o zaman beni takip et. Merak etmene çok sevindim. Bu çok eğlenceli olacak.
Oo, tamamdır Deniz Kızı Gökçe, geliyorum.
<chuckles>
Vay canına be. Hiçbir zaman etrafı böyle bu kadar net görmemiştim deniz altını. Ve şu an inanılmaz derecede çok mutluyum. Deniz altında hem konuşuyorum hem de muhabbet ediyorum. Oo, gerçekten de çok eğlenceli.
Hadi bakalım Gürol, işte evime geldik. Hadi gel bakalım. <chuckles>
Vay canına. İlk defa deniz kızı evi görüyorum Deniz Kızı Gökçe. Oo, bu gerçekten de efsane gözüküyor ve rengarenk. Her yerde mercanlar var. Parıldayan mercanlar var. Yosunlar var. Oo, bayıldım gerçekten de. Demek ki sen burada yaşıyorsun.
Evet, bu evi almak için çok çalıştım. Bu mercanlar öylesine değerli ki. Imm, buradaki en güzel ev benimdir ayıptır söylemesi.
Ay, gerçekten de yani bayağı güzel gözüküyor Gökçe.
<chuckles>
Vay canına be. Keşke, keşke ben de bir deniz kızı olsam da denizin altında yaşasam özgürce. Yukarıda insanlarla yaşamaktan çok bıktım biliyor musun Gökçe? Herkes birbirine kazık atıyor. Herkes birbirinin arkasından konuşuyor. Kötü konuşuyor. Bıktım artık insanlarla konuşmaktan. Keşke ben de özgür olsam, bir deniz kızı olsam.
Hımm, aslında burası da o kadar masum sayılmaz. Burada korkunç balinalar, kötü ba köpek balıkları falan var. Yani burası da çok da masum değil.
Hmm, evet kötü, gerçekten de çok korkunç. Köpek balıklarını hiç sevmem Gökçe. Ay, benim karnım gurulduyor. Karnım çok acıktı benim.
Hımm, karnın mı acıktı? Yosun vereceğim ama seveceğini sanmıyorum. O yüzden hadi gel seni denizaltı McDonald's'ına götüreyim. <chuckles>
Ne? Denizaltı McDonald's'ı mı? Vay canına. Yani denizin altında da bir McDonald's mı var?
Evet, tabii ki de var. Hadi gel bakalım senin orada karnını doyuralım.
Oo, çok heyecanlandım. Acaba denizaltı McDonald's'ı nasıl bir şeye benziyor? <gasps> O zaman bu demek oluyor ki Deniz Kızı Gökçe, denizaltı hamburgeri yiyeceğim ben.
Aynen öyle, denizaltı hamburgeri yiyeceksin hem de McDonald's'ta. Hadi gel bakalım, beni takip et, seni oraya götüreceğim.
Ee, bekle beni Gökçe, ben senin kadar hızlı yüzemiyorum çünkü yüzgeçlerim yok.
A! Doğru söylüyorsun, pardon. Tamam hadi gel. Eee, birazcık senin için yavaş gideceğim.
<laughs> Aynen bak, bu hızla gitsek mükemmel benim için.
<chuckles>
Çünkü senin koskocaman bir deniz kızı kuyruğun var. Benim ise bacaklarım var. O yüzden hızlı yüzemiyorum.
Hadi bakalım, işte geldik.
Vay canına, denizaltı McDonald's'ı. Oo, mükemmel gözüküyor. Mercanlardan ve deniz kayalıklarından oluşan bir McDonald's. Vay be, bunu kim anlatsam herkes bana yalan atıyorsun der ha. <laughs> İlk defa hayatımda çünkü böyle bir yere geliyorum.
Hımm, ben de diğer dünyayı çok merak ediyorum. Neyse hadi gel bakalım.
<laughs> Geliyorum Gökçe. Hop şöyle kapıdan girelim. Ah, geldim.
Harika. Hadi gel bakalım sana bir şeyler ısmarlayayım.
<laughs> Tamamdır.
<giggles>
E, şöyle geçiyorum ben yerime. Vay be, denizaltı McDonald's'ı.
Merhabalar, nasılsınız bakalım denizaltı McDonald'sçısı Sofya?
Oo, merhaba Gökçe, nasılsın, iyi misin? <laughs> Kimlerle geldin bakalım bugün?
Hı.
He? Olamaz, bu bir insan! Gökçe sen ne yaptığını zannediyorsun? Buraya bir insanı nasıl getirirsin?
Hı.
Hemen denizaltı polisini arıyorum. Onu hemen tutuklasınlar ve öldürsünler. Olamaz, olamaz, başımız çok büyük belada.
Hı? Hayır, dur, bir sakin ol. Bir nefes al önce, tamam mı? Bir dur bakalım. O bizim bildiğimiz insanlar gibi değil. Çok iyi bir insan. Beni tuttuğu hâlde geri bıraktı ve arkadaşlarından korudu. Beni, yüzgeçlerimi satmaya çalışmadı.
Aa, buna inanmamalısın Gökçe. İnsanlar iki yüzlüdür. İnsanlar birbirlerinin arkasından konuşur. Onlar birbirlerine ihanet ederken normal bir insanın sana ihanet etmeyeceğini nasıl düşünüyorsun? Hemen polis arıyorum. Hemen seni pislik insan ve seni tutuklatacağım.
Bütün insanlar aynı değildir.
Ee, e, neyse Gökçe.
Lütfen kesin şunu. Hı?
Benden herkes rahatsız oluyor sanırsam. En iyisi ben gideyim. Hadi kendinize iyi bakın.
Hı?
Aynen öyle, hadi kış kış git buradan, yoksa seni pislik, seni polise şikayet edeceğim ve seni denizaltı hapishanesine attıracağım. Hadi bakalım, hadi yala yala.
Hı?
Ah, ah.
Hayır, hayır, hayır. Dur lütfen. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Böyle bir şey yapmaya hakkın yok. O iyi bir insan diyorum. İnan bana.
Ee, Gökçe. Hmm, tamam. O zaman bu seferlik sana inanıyorum. Eğer bu insan bizim başımıza bela açarsa benden sana söylemesi, seninle bir daha hayatta arkadaşlık kurmam.
Imm, tamam, merak etme. Bana güven. Hadi içeri gir lütfen.
Of ya, hiç kimse beni sevmiyor Gökçe. Ee, merak etme, denizaltı McDonald'sçısı Sofya galiba ismin senin. Ee, şey e, ben bir insanım ama öyle bildiğin insanlardan değilim. Sana zarar vermem. Bak oltam da var. İstesen seni tutarım ama tutmam yani.
Aa, şuna bak Gökçe, bir silahı var, olta hem de.
Hı? Iıı, dur, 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 sakin ol.
<laughs>
Sadece gösteriyor. Sen de şunu çıkartmasan mı acaba? Rica ediyorum.
Ee, tamam özür dilerim. Al istiyorsan senin olsun. Bak e, sana verdim.
He? Vay canına, bir oltam oldu.
Evet, ben sana zarar vermem, merak etme. Ben diğer insanlar gibi değilim.
Hı hı.
Zaten keşke insan olmasaydım da denizaltı kızı olsaydım. Ne bileyim yani.
<laughs> Hmm, iyi tamam. Yani birazcık iyi birisine benziyorsun ama neyse, yine de bir insansın, sana çok güvenmiyorum. Ee, hadi geçin bakalım Gökçe, size denizaltı hamburgerlerini getireyim.
<giggles> Tamamdır, harika. Hadi bakalım geç otur şöyle.
Oo Gökçe, hiç kimse galiba beni sevmiyor ya.
Seni değil, insanları pek sevmiyor. Burada kimse kimseye ihanet etmez ama insanların kötü olduğu ve ikiyüzlü olduğu söyleniliyor.
Al bakalım evlat, bu senin denizaltı hamburgerin.
Ee, denizaltı hamburgeri. Peki bu neyle, içinde ne var?
İçinde tam midyeden oluşan bir hamburger ve yosunlar var. Tadına bayılacaksın. Hadi ye bakalım. Ama gözüm üstünde.
Ee, t- tamam tamam ya. Ee, şöyle yiyelim bakalım acaba denizaltı hamburgeri nasılmış? Hmm. Oo, vay canına. Bu benim hayatımda yediğim en iyi hamburger olabilir.
Gerçekten mi? Sevdin mi gerçekten?
Evet bayıldım.
<chuckles>
Ellerine sağlık Sofya abi. Mükemmel olmuş ya bu hamburger.
<laughs> E yani ben bu denizaltının en iyi hamburgercisiyim. Boşuna demiyorum. Aa, telefonum çalıyor.
<chuckles>
Olamaz. E, çocuklar siz burada takılın. Ben bir beş dakikaya geleceğim hemen. Hadi görüşürüz. E, gere almam gereken mallar var.
Ee, iyi tamam bakalım. Ee, Gökçe gel sen o zaman birazcık seninle muhabbet edelim.
Eee, tamamdır, hadi gel bakalım. Seninle sohbet etmeyi çok istiyorum.
<laughs> Deniz kızlarının yaşadığı yer burası işte.
Hı?
Aa, olamaz, sen de kimsin?
Olamaz.
Aa, bir insan mı? Bu nasıl olabilir?
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ben bir korsanım ve şimdi deniz kızını almaya geldim. Sen nasıl geldin lan buraya?
Aa, e, uzaklaş bakayım deniz kızından. Sana deniz kızını vermem. Duydun mu seni pislik insan?
Sen bana karşı mı çıkacaksın lan küçük velet? Aa, al bakayım bunu. Aa!
Hı?
Aa, aa, olamaz.
Hey, Gürol hayır. İyi misin Gürol?
Hadi bakalım.
İmdat!
Yürü, gidiyoruz deniz kızı. Oo, çok para kazanacağım, çok para.
Hayır.
İmdat Gürol!
Aa, aa, çok kötü vuruldum. Gökçe. Gökçe.
Hey insan, insan uyan hadi insan, ne oldu sana insan?
Aa, başım çok kötü ağrıyor. Ah, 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 ah. Gökçe. Gökçe neredesin Gökçe?
Hey ne olduğunu anlatır mısın bana bir, ne oldu burada?
Ah, deniz adamı. Gökçe'yi kaçırdılar. Korsanlar geldi dalış kıyafetine. Beni vurdu ve sonra Gökçe'yi kaçırdılar.
N- nasıl yani? Gökçe'yi mi kaçırdılar? Aa, lanet olsun, peki nereye kaçırdılar biliyor musun?
Ben ne bilmiyorum, ne bileyim, bana ateş etti silahla, ben de yere düştüm işte. Olamaz Gökçe, ne oldu ya? Of ya, deniz kızı Gökçe. Ah, umarım bana bir şey olmamıştır.
Bir dakika bir dakika, hemen ağlamayı bırak. Ee, buraya dükkana girerken bir tane harita gibi bir şey buldum, al bakalım. Bu galiba korsanın üzerinden düşmüş olabilir.
Hani bakayım. Aa, bu bir gemi haritası. Aa, Gökçe büyük ihtimalle buraya kaçırdılar korsanlar. Ee, tamam, onu gidip hemen kurtaracağım deniz adamı. Merak etme, hemen gidiyorum.
Hey bir dakika bir dakika dur, nereye gittiğini zannediyorsun? Hemen öyle gitme, korsanlar seni öldürebilir. Sana silah vereceğim, al bakalım. Bu silah sayesinde onlarla savaşabilirsin.
Silah mı? Vay canına, bu silah sende ne iş arıyor ya?
Ne mi iş arıyor? Bir ara insanlardan çaldım işte. Sorgulama. Hadi arkadaşım Gökçe'yi kurtar ve buraya getir.
Tamam tamam merak etme, kurtaracağım ve buraya getireceğim. Aa, hemen gidip Gökçe'yi kurtarmam gerekiyor. Haritaya bakayım. Tamamdır, harita tam şurada gösteriyor. Hadi bakalım hemen gidip Gökçe'yi kurtarmam lazım. Olamaz, Gökçe benim yüzümden kaçırıldı. Ama bunu telafi edeceğim. Ah, işte bu gemiyi buldum. Aa, korsan da orada, korsanı görebiliyorum. Ama korsanın beni görmemesi lazım, yoksa her şeyi berbat ederim. Şuna bak, işte korsan orada. Gökçe kaçıran korsan bu işte.
<laughs> Tamamdır. Başka deniz kızı göremiyorum. Ha, aşağı ineyim de şu deniz kızını bağlayayım. <laughs> Çok para edecek.
Seni pislik. Senin şimdi işini bitireceğim. Seni pislik korsan. Hemen şöyle yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Şöyle tamamdır, yukarı çıkıyorum. Ah, oh, tamamdır. Elime silahımı aldım. Şimdi o korsan işini bitireceğim ama korsan nerede acaba?
Merhaba deniz kızı. Senin sayende çok para kazanacağım.
Bırak beni ne olursun, bırak lütfen.
<laughs>
Aa, bu Gökçe'nin sesi. Gökçe aşağıda olmalı. Hemen aşağı ineceğim, hemen aşağı ineceğim ama nereden inebilirim? Ah, merdiven burada. Tamamdır, şöyle aşağı inelim bakalım. İşte Gökçe orada.
Bırak lütfen, <chuckles> lütfen bırak.
Aa, kes sesini, kes sesini. Şimdi senin elini kolunu bağlayacağım ve senden çok para kazanacağım.
Öyle kolay olmayacak korsan.
Hı?
<laughs> Senin işini bitirmeye geldim.
Ha, sen nereden çıktın lan?
Nereden mi çıktım? Senin ecelin olmaya geldim. Arkadaşımı kaçıramazsın. Gel bakalım buraya. Al bakayım. Aa, olamaz olamaz olamaz, ateş ediyor.
Aa, buraya gel, buraya gel.
Aa, olamaz. Ateş ediyor, ateş ediyor. Aa, al bakayım korsan, al bakayım. Aa, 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 aa. Saklanacağım, saklanacağım, saklanacağım.
Gürol dikkatli ol, ne olursun dikkatli ol.
Aa.
Buraya gel lan, buraya gel. İşini bitireceğim oğlum senin.
Ah, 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 ah. Al bakayım, al bakayım. Olamaz, mermi bitti, mermi bitti. Ah, şöyle şarjörümü değiştirdim. Ah, al bakayım şöyle. Aa!
Aa!
Oh, korsan işini bitirdim.
Hı? Gürol.
Gökçe, Gökçe iyi misin Gökçe?
<chuckles> Asıl sen iyi misin Gürol? En son vurulmuştun ve yerine bir şey yaptılar mı?
Vallahi Gökçe galiba mermi beni sıyırıp geçti. Ama sen iyisin ya, o bana yeter. Korsan işini bitirdim. Hadi gel bakalım. Tamamdır, seni kurtardım. Artık özgürsün Gökçe.
Hı? Sen ne kadar iyi bir insanmışsın Gürol. Tahmin ettiğimden çok daha cesur, çok daha iyiymişsin. Beni korsanların elinden kurtardın.
Ne demek Gökçe? Ben her zaman senin yanında olacağım. Hadi bakalım artık şu gemiden çıkalım ve sen de kendi yerine git. Senin başına yeterince bela açtım zaten.
Hı? Ne belası? Sen beni büyük bir beladan kurtardın. Aslında bana bir kere demiştin. Buraları sevmediğini, keşke deniz altında yaşadığını. Hâlâ bu fikrin geçerli mi?
Hmm, evet ama bu imkansız. Ben deniz kızı hiçbir zaman olamam ki. Ben bir insanım.
Aslında bunun bir yolu var. Pek kolay değil ama İstersen seni deniz kızı, yani deniz adamı yapabilirim.
Peki ya nasıl bir yolu deniz kızı Gökçe? Nasıl deniz kızı olabilirim?
Hı hı, bu çok basit. Yani dediğim gibi o kadar basit değil ama bir şekilde olursun. Bizim buraya girmemiz lazım. Burayı korsanda görünce çok şaşırmıştım.
Ha, demek ki buranın içine girdikten sonra deniz kızı olacağım, öyle mi?
Yani öyle sayılır, öyle diyebiliriz. Hadi bakalım şuradaki şarteli alalım, sonra da kapıyı açalım. Ne dersin?
Ee, tamamdır Gökçe, bekle, şalter bulalım. İlla ki buralarda bir yerde şalter olacaktır ve tamamdır, bak şalteri buldum, yaşasın.
<chuckles>
Hadi bakalım şöyle açıyorum ve açtım. Hadi gel bakalım Gökçe, ama sen benim arkamdan gel. Her an önümüze bir tehlike çıkarsa onun işini bitirelim. Hadi bakalım şöyle.
Tamam. <chuckles>
Ha? Vay canına, burada bir parkur var.
Hımm, evet, bu var parkur var ama aşağıdaki su zehirli su. Ona dokunmamamız gerekiyor.
Oo, deniz, deniz demek ki bu zehirli bir su Gökçe. Tamam, sıkıntı yok, ben parkur yaparım. Hadi gel bakalım, benim arkamdan gel. Ha, ah, tamamdır, buraya atladım. O, tamamdır, sonra buraya, sonra buraya. Hoppala, sonra buraya. İşte bu. Oo, parkur yaparız Gökçe. Aa, karşıda bir tane kapı gördüm.
Hı hı.
O kapıya ulaşmamız gerekiyor sanırsam. Hadi bakalım. Ee, tamamdır, buraya geldik. Sonra o, şuraya. Hadi bakalım. Hop, tamamdır. Ha, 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 tamamdır. Hadi bakalım. Ha, geldim geldim geldim. İşte bu. Ulaştık.
<chuckles> Hoppala, gerçekten ulaştık. Kapıyı açayım mı?
Hadi bakalım, aç Gökçe.
Tamamdır, açtım. İşte geldik. Gel bakalım.
Ha, burası neresi? Karşıda bir tane demir kapı var ve kapıda bir şifre var. Ama o şifreyi bilemiyoruz ki. Şifre ne acaba?
Hımm, bunun öğrenmenin bir yolu var. Suya atlayacağız. Bak suyun altında bir sandık var. Az çok gözüküyor, görüyor musun? Sandıklarda şifreler var. Onları alacağız.
Aa, anladım. Sandıktaki şifreleri alacağız. Tamamdır Gökçe. Hadi bakalım, ben atlıyorum. Geronimo. Hoppala. Vuhu. Şimdi buradaki sandıktaki şifreleri toplayacağız.
Hoppala. <chuckles>
Ee, açtım. Evet. Bir tanesini aldım. Ama hemen yukarı çıkmam lazım. Oh, tamamdır. Nefes alıyorum. Ve tekrardan nefesimi tutup aşağı iniyorum. Hoppala. Tamamdır. Şimdi bunu da açıyoruz ve bir tane daha kitap. Hemen yukarı çıkıp nefes almam lazım. Tamamdır. Nefes aldım ve tekrardan hemen dalıyorum. Hop. Şöyle dalalım bakalım. Tamamdır. Bunu da aldık. Hemen burada bir tane daha sandık var. Onu da almam lazım. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Ha, şöyle. Oh, bunu da aldım. Hadi gel bakalım Gökçe. Yukarı doğru çıkalım.
<chuckles> Yaşasın.
Woohoo!
Ulaştık Gürol. İşte başardık. Şifreler neymiş bakalım?
Ee, hemen bakıyorum Gökçe, bir saniye. Şuradan alalım kitapları. Şöyle bakıyorum teker teker. İkinci şifre dokuz diyor. Birinci şifre dört diyor. Üçüncü, e, dördüncü şifre üç. Üçüncü şifre de iki. Aklında tutabilir misin?
kırk dokuz, eee, yirmi üç. Tamamdır. kırk dokuz yirmi üç.
O zaman yazıyorum. Hemen şöyle yazalım bakalım. kırk dokuz yirmi üç. Aa, kapı açıldı. <gasps> Burada bir sandık var.
Ha, sandık. Sanırım ulaştık. Hadi sandığı aç bakalım.
Tamam, sandığı açıyorum. Bu ne? Burada bir iksir var. Deniz kızı iksiri. <gasps> Yaşasın! Yaşasın! Deniz kızı iksirini aldım. Bunu içince deniz kızı olacağım.
İşte ulaştık, yaşasın. Hadi iç bakalım, ne duruyorsun?
O zaman içiyorum. O canına çok heyecanlıyım. Hemen içmem lazım iksiri. Nyam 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 nyam. Ha, vay canına, yaşasın. Deniz kızı oldum. Deniz kızı oldum Gökçe. Şuna bak. Kuyruğum var benim de artık.
<chuckles> Yaşasın, bu harika. Oley, sonunda artık birlikte deniz altında yaşayabileceğiz.
Evet Gökçe, bundan sonra hep sen benim en yakın arkadaşım olacaksın ve hep beraber yaşayacağız. Hadi gel bakalım. Gidelim artık buradan ve beraber sonsuza dek deniz altında yaşayalım.
Hadi bakalım.